Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History 2 Doğu Türkistan serimizin yeni bir bölümüyle daha yine karşınızdayım dostlar. En son bölümde sizler de hatırlayacaksınız ki Hindistan ve Çin arasında çıkan bu büyük savaştan biz de istifade etmiştik ve her ikisine birden savaşımızı ilan ederek Japonya'nın da Hindistan topraklarını ele geçirmesiyle birlikte iyice artık bu savaşta en avantajlı ülke konumuna gelmiştik Japonya ile beraber. Burada en avantajlı çıkan iki ülke tabii ki de Japonya ile biz olduk çünkü biz bütün neredeyse Çin topraklarını elimize geçireceğiz. Japonya ise neredeyse bütün Hindistan topraklarını eline geçirecek. Sonuç olarak her iki ülke de buradan son derece karlı bir şekilde ayrılmış olacak. Videoya geçmeden önce dostlar, maalesef bu sıralar gerçekten videolara gelen like'lar çok azaldı. Yani geçen bölüme baktım mesela şimdi videoya girmeden önce. 6200 izlenme var ama sadece 600 like var. Bu demek oluyor ki sadece her izleyen 10 kişiden biri like atıyor. Bu gerçekten düşük bir oran. Bu yüzden dostlar like atmak zor bir şey değil. Hemen aşağıdan beğeni tuşuna basmanız yeterli. Hani bunu istememin sebebi normalde öyle çok fazla ne bileyim aşırı önem vermem like'a ama izlenmeleri de düşürüyor. Niye? Çünkü like videoların önerilmesini arttırır abi. Ne kadar çok like gelirse YouTube videoyu o kadar çok önerir. Like az geldiği için videolar az öneriliyor, kanal büyüyemiyor. Dolayısıyla dostlar aşağıdan bir like atmayı unutmayın diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçişimizi yapalım. Şimdi Hindistan'ın bizde birkaç adet sınırı kaldı geriye. Sadece şurada gördüğünüz Hindistan'ın ana topraklarına giden sınır. Burada gördüğünüz sınırlar Tayland civarına ilerleyen. Onun haricinde fazla da bir sınırımız kalmadı bizim Hintlerle. Dolayısıyla Hindistan savaşına artık neredeyse bitti bile diyebiliriz. Yani biraz daha zorlarsak eğer bitecek. Çünkü Hindistan var abi sonuçta karşımızda. Ne yapacağı belli olmaz. Yani dolayısıyla yine de işi öyle çok fazla şansa bırakmamak lazım. Her tarafı kapatalım, Hindistan'ı bir an önce bitirelim. Çin tarafı zaten artık yani ne bileyim bitti diyebiliriz bence artık Çin için. Çin'in bize daha fazla dayanabileceğini açıkçası ben pek düşünmüyorum. Çünkü artık Çin zaten Hindistan'dan çok ağır yaralar, çok ağır darbeler aldı. Artı bir de bizim saldırılarımızla beraber Çin artık çöküşün eşiğine geldi ve çöküşü kesinlikle bizim elimizden olacak. Başka bir ülkeye bırakmayız abi. Yıllarca Çin zulmü altında yaşamış bir halk olarak, Doğu Türkistan halkı olarak artık Çin'e bunların bedelini ödetme zamanı, intikamını alma zamanı geldi. Tamam, turumuzu atlayabiliriz. Evet, orada bir adet, iki adet Çin saldırısı başarılı oldu. Bizim de Çin'e yaptığımız saldırılar son derece başarılı oluyor. Bazı topraklar hariç oğlum pek de başarılı olamadık lan. Çok da başarılı olamadık açıkçası öyle. Biraz tırstım şimdi Çin'den, buradan bir comeback gelir mi? Gelmez herhalde değil mi? Gelmesin yani bir zahmet. Gelmemeli. Aman abi bak, korkutmayın beni. Öyle bir şey olmaz. Gerideki orduları da hemen desteğe getirelim de bari şu savaşı bir garantiye alalım abi biz artık. Yoksa bu adamlar anlaşılan öyle kolay kolay salmayacaklar gibi görünüyor. Tamam, devam edelim ilerlemeye.
Güzel. Aa, yanlışlıkla tur atladım. Yanlışlıkla tur atladım. Neyse, hamlelerimizin çoğunu yapmıştık zaten. Evet, güzel. Güzel. Bu tur gayet güzel geçti bizim için. Devam edelim hemen ilerlemeye. Yani şu Hindistan'ın burada Çin'den işgal ettiği bazı topraklar var. Bunları da alırsak eğer yine Çin'e darbe vurmuş oluruz abi. Sonuçta bunlar, gerçi şu an için Çin'e darbe vurmayız ama Çin'den toprak almış oluruz diyelim. Devam edelim. Şuraya biraz ordu çektim. Sen de gel. Tamam. Bunu da ikiye bölelim. Şurayı kapatmamız lazım. Orada çok büyük bir açıklık var. Orayı bir an önce kapatmamız lazım. Sen buraya desteğe gel. Tamam. Turumuzu sanırım atlayabiliriz galiba. Bu 1194 asker de gelsin buraya doğru. Bu 375 de gelsin. Aynen, hepiniz gelin abi. Atlayalım bakalım turumuzu. Güzel. Orayı iyi savunduk. Saldırılarımız da başarılı oldu. Japonya ile beraber Hindistan'ın içinden geçiyoruz abi. Çok güzel. Yani ben bu aşamadan sonra Çin'in beni Hindistan'dan daha az zorlayacağını düşünmüştüm. Yani artık Çin artık bitmiştir. Hani buradan sonra daha zorlayamaz diye düşünmüştüm ama yine düşündüğümüzün tam tersi oldu. Çin şu anda bizi Hindistan'dan daha çok zorluyor. Devam edelim. Aslında bu normal. Çünkü Çin şu anda kendi topraklarında. Yani gördüğünüz üzere Çin şu an burada kendi topraklarında bulunuyor. Dolayısıyla bu bölgelerde ordu basabiliyor. Yani ordu basabiliyor. Çünkü kendi toprakları ama Hintler şu an kendi topraklarında değil. Ordu basamıyorlar. Sadece burada basabilirler. Burada da artık yeterli nüfus mu yok? Yok, gerçi yeterli nüfus da var ama isyan riskini falan görüyorsunuz abi. Devrim riskini falan. %99'lara çıkmış bir devrim riski var. Dolayısıyla bu topraklardaki durum da pek iç açıcı gözükmüyor Hindistan için. Yani Hindistan şu anda açıkçası bitmiş. Normal Çin'in daha fazla zorlaması. O halde devam edelim. Birazdan Çin'in başkenti Beijing toprağına da gireceğiz. Evet abi, orada 1352 kişilik bir ordu var. Unutmayalım onu. Güzel, Hindistan zaten artık bitmiş. Ölmüş ağlayan yok abi Hindistan'ın. Buraya geriye doğru birazcık ordu çekelim. Sen de birazcık geriye doğru destek gel. Şurada mıydı? Neredeydi o 1300'lük ordu hatırlamıyorum tam ya. Unuttum yine. Bu sıralar unutkanlık çok fazla olmaya başladı abi bende. Ben de anlamıyorum. Yani mesela Sezer'le Eren'le falan şey belirledik. Video saatleri. Sürekli olarak unutuyorum abi. Kimin saati hangi saatlerde sürekli olarak unutuyorum. Yani bunu bir 5-6 kez unutmuşumdur herhalde. Eren artık bana balık hafızalı diyor abicim. Yani bayağı benim hafıza gidiyor ya. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Çok fazla unutkanlık oluyor artık bende. Devam edelim bakalım. Atlayalım turumuzu.
Güzel güzel. Bu tur da fena geçmedi abi. İç açıcı bir tur oldu bizim için. Umut vaat eden bir tur oldu. Yani şu savaş artık bitse başka da bir şey istemiyorum ben gerçekten. Çünkü çok uzadı. Ya gerçi Çin'le savaşıyoruz. Hem Çin'le hem Hindistan'la savaşıyoruz. Bu kadar uzaması gerçekten normal. Bu savaş bittikten sonra belki de dünyanın en güçlü devleti haline gelebiliriz. Var öyle bir ihtimal. Dolayısıyla bu savaş biraz uzun sürer ama gülü seven dikenine katlanır abicim. Eğer gücü seviyorsak, gücü istiyorsak dikenine de birazcık katlanacağız. Çin'in başkenti Beijing'e daldık bakalım. Bu sefer alabilecek miyiz hep beraber göreceğiz. Hindistan zamanında orayı sanki kendi başkentiymiş gibi savunuyordu. Bakalım hala öyle savunuyor mu? Evet güzel. Evet abi artık Beijing'i saldılar. Sonunda Beijing'i saldılar. Sonunda Çin'in başkenti artık bizim oldu. Devam edelim hemen. Biraz ordu kaydırmakta açıkçası fayda var. Sen de şuraya doğru gel. Aynen öyle. Sen buraya saldır. Bunu da ikiye bölelim. Tamam. Şuradaki durum pek iç açıcı değil abi. Orada çok az askerimiz kaldı. Geriden gelen orduların bir an önce gelmesi lazım. Sanırım turumuzu atlayabiliriz. Dur şuradan da yapalım saldırıları. Aynen. Güzel. Turumuzu atlayabiliriz. Evet orada 2000 kişilik bir Çin ordusu daha var. Onu da unutmayalım. Tam şurada 2000 kişilik bir Çin ordusu daha var. Şuraya bir 1500 asker kaydıracağım. Gerisi de saldırmaya devam etsin. Bizim geriden gelen büyük sayıdaki ordularımız sonunda sınırlara ulaştılar. Artık buradan sonrası bizim için çok daha kolay olacaktır. Devam edelim o halde ilerlemeye. Şuraya birazcık asker kaydıralım. Sen de buraya saldır. Tamam. Şu geriden gelen 4000'lik orduyu bekliyorum şu anda bu bölgede saldırmak için. Şuradaki Hindistan hakimiyetine de artık bir son verelim. Çok uzadı oradaki Hindistan hakimiyeti. Evet maalesef Çin başkenti Beijing'i geri aldı bizden. Tamam olsun, yine de güzel bir tur geçti bizim için. Devam edelim. Şu anda Hindistan karşısında %64, Çin karşısında ise %61'lik bir üstünlüğümüz olduğu görülüyor tabloda. Güzel. Biraz ordu bölelim bakalım. Şurayı bir an önce bitirmem lazım benim artık. 1000 askerle oraya saldırayım, 500 asker de şurayı tutsun. Sonunda benim 4000'lik ordum da gelmiş artık bu sınırlara. Nihayet. Çok iyi. Şu an her şey benim lehime gidiyor gibi görünüyor. Sonunda sıkıştırdık orada Çinlileri. Devam edelim. Tamam ben oraları sanki saldırdım ya. Evet abi evet. Kuşattık sayılır. Kuşattık sayılır. Fazla bir şey kalmadı. Bitecek. Şu anda benim Beijing'i acilen geri almam lazım. Şuraya birazcık ordu gitsin. Gerisi buraya gelsin. Aynen. Şurayı da bir an önce kuşatalım. Aynen. Sen de buraya saldır.
Tamam. 1000 asker de saldırsın. Bayağı karışık bir savaş olmaya başladı yine. Ama biz bu karışıklığın bence üstesinden geliriz abi. Güzel, bu tur da güzel geçti bizim için. Şimdi şurayı da iyice bir kuşatalım artık. Bir miktar buraya saldırsın, bir miktar buraya saldırsın. Gerisi şurayı tutsun. Siz de buradan devam edin. Aynen öyle. Aynen abi. Bu karışıklığın üstesinden gelecek birisi varsa o da biziz. Yani bu kadar fırsat kollayarak oynamış bir devlet olarak. <laughs> Şimdi Hindistan savaşa girer girmez biz de daldık abi. Yani gerçekten fırsatı çok iyi kolladık. Kokladık fırsatı resmen ve girdik savaşa. Devam edelim. Tamam. Şurayı da ikiye bölelim. 100 orduyla Beijing'e saldırsam alamam büyük bir ihtimalle. O yüzden 1000 orduyla saldıralım. Buradaki ordu ilerlemeye devam etsin. Yanlışlıkla atladım bu arada turu ama sıkıntı değil. Zaten saldırılarımın neredeyse tamamını yapmıştım. Evet güzel. Bu tur gerçekten çok güzel geçti. Harika. Ah, Beijing'i de alabilseydik. Oo. Oğlum bunların hala gayet iyi sayıda orduları var ya. Geride hiçbir ordu kalmasın abi. Hepiniz gelin, geride hiçbir ordu kalmasın. Çünkü bunlar bizi zorlayacak yani. Çok belli. Yani kolay kolay yani lan artık bitti savaş, artık rahat rahat kazanırız havasına girmeyelim. Çünkü bu adamlar yani bizi zorlayacak çok belli. Devam edelim bakalım. Gelsin bütün ordular hemen. Yani ben bunların bizi zorlayacağını bu kadar düşünmüyordum açıkçası ama zorladılar hakikaten, helal olsun diyecek bir şey yok. Tamam. 1235 ordu da gelsin hatta. Şuradaki ordular da gelsin. Ne kadar ordu varsa abi artık. Baksana adamlara hala ne kadar iyi saldırıyorlar. Maşallah maşallah. Ne diyelim. Hala güzel saldırıyor adamlar. Sen şuraya doğru gel. Sen de ileriye doğru gelmeye devam et. Sen de gel abicim. Yani ne kadar varsa hepsi gelsin işte ya. Ne kadar varsa hepsi gelsin yani. Birlikten kuvvet doğar abicim. Burada güzel bir birlik oluşturacağız. O birlikten de kuvveti doğuracağız. Ve Çinlilere karşı yapmamız gereken neyse yapacağız. Şurayı artık bir bitirsek mi acaba? Şu toprak acaba diyorum, artık bir alsak mı biz orayı acaba? Nihayet. Tamam güzel. Şurayı bir an önce kapatmam lazım. Geçmemeliler oradan. Gerideki ordularım da hemen gelmeye devam etsinler. Oraya değil abicim. Şuraya doğru gel. Aynen öyle. Topluyoruz abi orduları. Topluyoruz haydi. Daha hızlı gelin. Daha hızlı gelin hadi. Şurayı bir an önce iyice kapatmam lazım benim. Orası çok açık kalıyor gerçekten. Orayı nasıl kapatacağız peki? Şuradaki 1478'lik ordu da gelsin bakalım. Tamam, atlayalım turu. Maalesef kayıplar yaşamaya devam ediyoruz ama telafi de ediyoruz abicim. Yani kaybettiğimiz toprakları telafi de ediyoruz. Bir dakika, bir dakika. Oraya tamamı gelmesin. Şu şekil. Sadece bir 1000 falan gelsin. Hatta 1000 bile gelmesin. 500 yeter. Aynen. Sen bir şuraya saldırıp alırsan hatta çok güzel olabilir. Şimdi buraya zaten 652'lik bir ordu geliyor. Buraya da 652 kaydır. Şuraya da kaydır. Aynen öyle. Hatta bunu buraya kaydır, bunu da buraya kaydır ki iyice kapatalım. Ya da oraya değil abi. Şuraya kaydır. Daha iyi olur bizim için. Aynen. Tamam. Turu atlayabiliriz.
Bu tur kötü geçti. Bu tur gerçekten kötü geçti. Bu tur hakikaten kötü geçti. Buraya bir 700 ordu kaydıralım. Sen buraya kay, sen de buraya kay. Sen de buraya doğru kay biraz daha. Bu tur gerçekten çok kötü geçti. Buraya tümüyle saldırsın bakalım. 166'lık ordu. Hemen tamam oradan gelsin aynen. Bu 1235'lik ordu direkt ben şuraya doğru gelsin. Tamam atlayabiliriz sanırım. Sen de buraya gel. Sen de saldır be abi. Tamam atlayalım bakalım. Tamam güzel güzel güzel. Güzel fena değiliz abi, iyiyiz. Fena değiliz haydi. Haydi şu ordular birazcık daha hızlı gelse. Bir tık daha hızlı. Heh buradakiler de gelmiş sonunda. Çok güzel. Gerçekten burada şu anda büyük bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelenin kazananı biz olmalıyız abi. Tamam güzel. Bu tur da fena geçmedi. Tamam o oraya gelsin. Sen şuraya birazcık destek yolla. 496'lık ordu gelmiş. Saldırmasın hemen bir beklesin. Bunu da ikiye bölerek yollayalım bakalım. Bir 474 de buraya yollayalım. 14 de buraya kaysın. Şuradaki ordu sayısı gerçekten çok az. Orayı halletmemiz lazım bir an önce. Yani ordu sayılarımız da bitti abi açıkçası ya. Fazla bir şey bırakmadı bizde adamlar. Hakikaten bitirdiler ya. Tamam güzel. Dur saldırma dur. Bekle. Bekle biraz daha sakin. Aynen tamam bunlar da gelsin bakalım. Şimdi buraya 861 ordu geliyor zaten. Biraz ordu kaydıralım o halde. Sen de şuradan saldır. Evet abi adamlardaki ordu sayıları bizden çok daha fazla maalesef. O halde artık barış antlaşmasını imzalamanın vakti ve zamanı geldi sanırım. Öncelikle Çin'le bir barış antlaşması imzalayalım bakalım. Alabildiğim kadar toprak almaya çalışacağım. Bayağı da bir yıldızım varmış açıkçası. Güzel sayıda güzel yerlerden güzel topraklar alacağız dostlar, merak etmeyin. Halen 132 yıldızımız var. Tamam şu şekilde şöyle bir bakalım. Aynen şu an iyi ilerliyoruz. Devam edelim o halde toprakları almaya. Evet yıldızımız hala bayağı var abi, çok güzel. Güzel, tahmin ettiğimden daha fazla toprak alıyoruz açıkçası. Tamam bu şekilde bir barış antlaşması Çin ülkesine yolluyorum bakalım bu teklifi. Tabii ki de kabul ediliyor. Şimdi de sıra Hindistan'da. Ama Hindistan'ın önce bir tamamını bitirelim bence. Sonra Hindistan'a da barış antlaşmasını yollarız. Bizim için daha iyi olur. Güzel. Hemen şuraya da bir çıkarma atalım. Başka nerede toprağı var bu Hintlerin? 2 adet eyaletleri kalmış. Ha, sadece oradaki eyaletler. Tamam güzel. Gelsin hemen onlar da.
Çok iyi ve son olarak da burası çok güzel. Hindistan'da %100'lük bir savaş zaferi skoruyla mağlup etmeyi başardık. Öncelikle tabii ki de buradaki toprakları alacağız. Bunlar önemli topraklar. Sonrasında da şuradan toprakları almaya devam edeceğiz. Ne kadar yıldızımız var? Çok da fazla yokmuş açıkçası. Evet, çok da fazla bir yıldızımız yokmuş. Şimdi bakın ben şu aradan Bhutan'ı da alacağım. Ona göre sınırları belirleyeceğim. Tamam mı? Yani o aradan Bhutan da çıkacak, merak etmeyin. Şuraları iptal etsek ve şu şekil alsak aynen daha güzel. Aynen. Bu şekilde barış antlaşması teklifini de Hintlere yolluyorum. Onlar da tabii ki kabul ediyorlar. Son olarak da şu Bhutan'ı bir almak istiyorum ben açıkçası hiç beklemeden. Ordu haritamızı bir açalım. Bütün orduları bir araya getirelim ve hemen Bhutan'a dalalım. Hiç beklemeyeceğim. Hepsini şurada toplayalım ve bir an önce dalalım abi. Çünkü çok bozuyor gerçekten. Çok sinir bozucu sınırları var sevgili Bhutan'ın. Toplayalım hemen orduları. Son iki ordu kalmış. Bunları da getir. Tamamdır abi. Ordular toplandı. Bu kadar ordu herhalde Bhutan'a yeter. Bu arada yetmezse içimizden geçerler ama yetecek abi. Tamam, yetecek gibi görünüyor. Şöyle 4000 4000 hemen bölelim bu orduları çevrelerine. Şimdi de bunlarla kaçma kovalamacı oyunu oynamayalım. 1000 ordu buraya gelsin. Bir 1000 ordu da buraya gelsin. Tamam, güzel. Savaşımı ilan ediyorum. Evet, gayet başarılı olduk ve Bhutan Savaşı'nın da sonuna geldik. Kendileriyle de barış antlaşmamızı imzaladık. Ordularımızı başkente çekelim ve yavaştan bu bölümü burada bitirelim dostlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Videonun başında da söylediğim gibi videoya like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu serinin devamı için de yine like atmayı unutmayın abi. Açıklamadaki linklerden Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna katılabilir, bizi Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bana destek olabilirsiniz. Discord sunucumuzda da 6000 üye oluşumuzdan sonra hemen çok güzel bir etkinlik başlatacağız. Ödüllü bir etkinlik. Discord sunucumuzda da bu sebeple katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.